Picasso, sen vitrini bayağı bir düzeltmişsin ya. Ne o? Sosyetik sevgilin mi böyle giydiriyor, kuşatıyor seni?
Yok canım, Deniz nişanlım artık. Ama merak ediyorsan kendimizi giydirecek kadar da kazanıyoruz yani.
Ha. Ee? Evlilik yolunda böyle hızlı adımlarla ilerliyorum diyorsun sen yani. İmtihandan önce son bir kez tekrar yaptırayım falan diye mi geldin sen bana? Ha? Bak baştan söyleyeyim. Burada olmaz. Başka otele gideceğiz.
Yok yok, zamanında iyi not tuttuk, kendimiz hallederiz. Başka bir şey konuşmaya geldim.
Ne? Ne söyle? Anladık, ciddi bir şey var. Anlat.
Ablan seni arıyor. Narin.
Ablam. Sen nereden tanıyorsun ya benim ablamı? Ee, ne yapacakmış ablam beni?
Ne bileyim kızım, ablan o senin. <laughs> Ne demek ne yapacakmış?
Ablam benim hangi meslek grubuna ait olduğumu da biliyor mu?
Biliyor.
Ha. Ee, çekip kurtaracak mıymış beni bu hayattan? Onun için mi arıyormuş?
Ne bileyim, dener herhalde. <clears throat> Bak sana numarasını vereceğim, hemen ara. Yalnız benden bahsetmek yok, sakın.
Ha. Niye? Niye, niye? Altı ay ya. Altı ay boyunca taktım koluna, gezdirdin beni. Herkese takdim ettim gururla. Şimdi mi utanıyorsun?
Kızım ne alakası var, görmüyor musun? Başka bir hayatımız var yani. Hem Deniz'i de üzmek istemiyorum. Dedim ya, bunların ikisi çok yakın arkadaş, tamam mı? Hadi iyi gördüm yine seni. Ben kaçtım.
İleride evleneceğiz. Boy boy çocuklarımız olacak. Ben kibar kızlarımı alıp senin oğlanların yanına getireceğim oynamaya.
Malum şansla evleneceksen. Ben istemem.
Dur be Şadiyem be, için etme hayalim. Ben böyle çok başarılı bir iş kadını olmuşum. Döpiyesler falan giymişim. <laughs> Senin çocuklar gaz çıkarır şimdi. Üstüne başına kusarlar. <laughs> İşte çalışacaksan çocuk mucuk olmayacak. Üstüm başım mahvolur. Ben sen miyim be Şadiye? Omzuma bez koyarım geçer. Salak. Hani sen ev kadını olmuşsun ya. Böyle üstünde çocuklar, saçın başın pis. Seninkileri olan ya, feci yaramaz olmuşlar.
Lan şşş. Şadiye'nin olanlar da bana mı çekmiş? Hani ben küçükken feci yaramazmışım ya.
Sen bizi mi dinliyorsun be?
Lan bana bak. Enişte menişte duydum. Çıldırtmayın beni, alırım ayağımın altına ha. Hem ben niye yokum o hikayede?
Ee, sen böyle yaptığın için yoksun, tamam mı? Oyun bozan.
Kes.
Pislik.
Aha. Lan. Aha. Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.